Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz bugün nereye gidiyoruz?
Tabii ki de abine.
Evet, arkadaşlarına kombinini de göster.
Bakın.
Şöyle.
Bakın ayakkabılarımı böyle bir şey giydim. Bakın yanımda ne var? Böyle bir yer var. Böyle hava almışım.
Onunla serinliyorsun değil mi? Hava çok sıcak değil mi Alara?
Evet, bence de bunlara arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Buradan Alara'ya bir şeyler bakacağız. O ne? O fosforlu kalem, kalem boyası.
Kalem boyası. Bak burada böyle bir şey var.
Burada
Muz.
o kadar büyük ki bura böyle.
Bir de
Ve her şey var burada. Buradan işte Alara, şu kalem ne kadar tatlıymış.
11 mi?
Şöyle. Bilmiyorum, buradan Alara işte bir şeyler bakacağız. Şu mum boyaları çok kötü. Hemen kırılıyor diyecektim. Bak buradaki de kırıkmış.
Anne, anne.
Geç annem. Bu neymiş? Keçeli kalem.
Bak. Ne bunu? Yengerek kalem. Bak anne.
Bak aslında bak burada da keçeli kalem var.
Dur şunları koyayım bir. Koyamadım.
Dur ben koyacağım aşkım. Şu keçeli kalemlerden alayım mı Alara?
Bakayım. Al alalım.
Onu koy. Bak burada da bunlar ne kalemiymiş? Sulu boya kalemi mi? Bu nasıl sulu boya kalemi?
Ver bakayım. Ver bir. Bak burada ne?
Bunlar nasıl sulu boya kalemi ya? Sulu boyanın kalemi mi varmış?
Bak böyle.
Böyle neydi bunun adı? Bundan var.
Bak bunu buldum.
Oyun hamuru seti.
Alalım mı?
Bakayım. Bir sürü oyun hamuru var da aşkım bu oyun hamurlarını açınca geri hemen kuruyor annem.
Hadi bakayım buna.
Dur bakalım sana. Aa Alara. Şu kağıttan al, şimdi şeyden alalım mı?
Bakayım.
Bunlarla dondurma topları yaparız yapışkan. Aa, zaten yapışkanlıymış bu da.
Alalım sonra. Vay anne, bakar mısın?
Bu neymiş?
Bunu alalım mı?
Keçeymiş bak bu.
Bak anne, bunu alalım mı?
Aşkım deftere ihtiyacımız yok ki bizim. Bak bir tane bundan alabiliriz.
Ama çok güzel.
Bunlarla etkinlikler yapabiliriz.
Evet.
Bundan da at.
Bunu da atayım bence. Bana iki Ya şimdi. Açtım.
Tamam. Ya bu ne ya? Çok tatlış.
Anne.
Efendim?
Buldum.
<laughs> Ya bu ne?
Daha.
Çok tatlı.
Bakayım. Bakayım billah.
Tak bir. Ya ne kadar tatlış oldun.
Bu çünkü böyle bir şey yapalım. Ay çok kötü.
Ne çok kötü.
Çiçmek. Bak.
Hayır o yapıştırıcı yapıştırıcı.
Yapıştırıcı çimiyor ama.
Gel.
Bakar mısın aşkım buna? Aşka. Ben bunu.
Aşko. Aşko diyen ağzını yiyeyim.
Lan cebe de.
Bunlar ne kalemiymiş? Bunlar da keçeli kalem ama daha büyük.
Anne. Bunu alalım.
Ah.
Anne bunu alalım mı?
Yok annem biz sulu boya yapmıyoruz da.
Anne bak.
Tuz boyama.
Bak neyi buldum. Neyi buldum bak.
Çok güzel aşkım da biz sulu boya yapmıyoruz annem.
Neyse. Bunu yarın
Marker. Bak burada da stickerlar var. Aa yeni stickerlar gelmiş. Aa. Arkasında da var herhalde. Evet. Kıyafet giydiriyorsun. Çok tatlıymış. Buradan da şu kalemler çok tatlı. Bunlardan alalım. Alara bak. Şu kalemler nasıl?
güzel ben koyayım bunları.
Aa Alara gel gel. Bence şu daha güzel. Bunda daha fazla renk var. 2, 4, 6, 8. Onda kaç renk var?
Bunu.
2, 4, 6. Bence bundan alalım.
Okey olur. Ah. Metin'i çekelim.
Hep de ama fosforlu kalem oldu. Ben böyle başka kalemler de istiyorum ya. Ama hiç farklı kalemler yok. Bak bir tane de şöyle kuru boya alalım. Kuru kalem boya işte. Alara.
Ne?
Bak bir tane de böyle alalım. Kuru kalemlerin çünkü hep kaybolmuştu.
Alalım. Benim boyalarım kırıldı. Malim.
Evet.
Hadi gidelim. Gel.
Ama sana böyle farklı böyle cam boyama kalemlerini istiyorum ama onlardan bir türlü bulamıyorum.
Evet, bunları açın.
Bu ne? Hep bak, hep keçeli kalem, hep keçeli kalem. Full keçeli kalem yani. Burada da makyaj süngerleri var.
Anne bak, yakıştı mı?
Yakıştı aşkım.
Bence bunu alalım, yakıştı harbiden.
Aa. Bakayım. Bakayım bana bırak. Ay düştü. Annem böyle kıskaçlı olsun ki saçını tutsun, öyle bir şey bak.
Aha, açık açık
Ay minicik minicik.
Ne?
Onu yerden alır mısın?
Ya.
Alara'cığım onu yerden al annem.
Anne yerde gördüm onu.
O yerde görmüş olsam da onu yerden almamız lazım. Aa, burada bak kıskaçlı tok. Ay.
Ne oldu?
Ne kadar güzel göz maskeleri var.
Bakayım.
Bak.
Versene bir.
Bak.
Ver bir takayım mı?
Hayır hayır açma.
Ah. Ben şunu deneyelim mi?
Dene.
Deneyelim mi? Ben deniyorum. Deniyorum anne.
Dene aşkım. <laughs> Ya ne kadar <laughs> tatlı oldun. Bakayım. Bak bir. Çok tatlış oldun.
Böyle yaparsan düşer.
Ama çıkar saçından.
Bak anne neyi buldum bebek.
Bebek evet.
Alalım mı?
Bak burada Alara'ya tokalar var bir sürü. Hem de çok tatlılar.
Anne bakar mısın neyi buldum? Bak.
Şu çok güzelmiş.
Anne bak toka buldum böyle bir şey.
Aslında senin lastik tokaya ihtiyacın da var.
Evet bunu bu. Ve bunu gördüm. Ben başka bir şey bakıyorum.
Şeffaf lastik toka var mı ki? Onu şu an göremiyorum. Şu nasıl?
Anne bunu Barbie'imde okula giyeyim mi? Gireyim mi?
Onun aynısının daha büyüğünü Demet almıştı ya sana.
Belki. Ama çok bunu çok seviyorum aslında koyacağım ben.
Banyo süngerleri.
Arkadaşlar bakın burada ne var, sünger.
Evet, banyo süngeri.
Arkadaşlar sünger. Annem benim arabama dokunuyor şöyle.
Gelin gidelim.
Yelpazeye bak. Aa, bayağı da şey yapıyor. Seni Alara bak bir.
Ver bakayım ben de
Bir elini çek. Bak.
<laughs> Ver ben de yapayım şunu.
Bayağı serinletiyor gerçekten.
Vallahi serinletiyor da. Şunu atayım. Arabamın topu.
Ha, duvar kağıtları. Ve çok tatlıymış renkleri. Jel kalem.
Anne ben güzel miyim? Ya güzel değil. Güzel değil anne.
O da evet sana diyor ki sen çok güzelsin diyor ayna.
Ya.
Bak şuradan okutabilirsin. Şuraya okutacaksın. Buradan okutunca evet bak fiyatı çıkıyor.
Bir daha yapayım.
Yap hadi. Dur.
Temmuz ayının favorilerine uygun fiyatlarla sahip olun.
Kızım bir dakika. Heh, şimdi yap.
Birbirinden renkli ve eğlenceli ürünler mağazalarımızda sizi bekliyor.
Daha aşağıya. Heh.
Ürünler stoklarla sınırlıdır.
Gördün mü?
Son gün 31 Temmuz. Keyifli alışverişler.
Burada böyle taraklar var ama bunun teklileri var mı ya? Benim bunun teklilerinden ihtiyacım var. Alara böyle saçını bölerken çok iyi oluyor. Aa, bir tane de böyle bir tarağa ihtiyacım var. Ama gratis'te var mıdır ki ya? Makyaj malzemeleri, bakım malzemeleri alacağız ya, orada olabilir. Ama buraya gelmişken de şundan bir tane alayım. Bir de şunun ayraçlısı lazım ya. Böyle tek. Aa, bütün taraklardan var ve benim istediğim şu taraktan da var. Ama çok da sivri değil ucu. Bak şunun ucu daha sivriymiş. Ay şunu mu alsam? Bak bu da çok tatlış. Bunu mu alsam? Bilemedim.
Çok güzel oldun kızım.
Bir de şöyle var.
Anne bak taşlarım var.
Bu da sadece ucu sivri. Saç böler mi bilmiyorum. Bir de şöylesi var. Bunun içinde de her şey var. Ama bunun da ucu kalın, bu da saç bölmez. Ne diyor? Hangisi sence? Ama benim işime sadece bunun bir tanesi yarıyor ve bundan da tekli yok.
Başka bir yerden bakarız.
Öyle mi diyor?
Evet. Alara sen ne bakıyorsun? Takamazsın.
Kim başarmaz.
Takamazsın onu öyle.
Takayım.
Aa Alara taktın.
Bak taşlarıma.
Alara beni çok şaşırtıyorsun.
Görüyor musun taşlarımı?
Bakayım saçlarına. <laughs> O ne o? Kağıtta güneşlik mi oluyor?
Taş. Ya taşlarım böyle Olan
Alara bir gel Bakın ne kadar güzel şeyler var. Adı nedir? Kalemler. Tabii bir şey olmuş da ama çok tatlılar. Aa, aynalı mı bu? Yok. Efendim.
Şunların birini almayı düşünüyorum da acaba bunu mu alsam bunu mu alsam? 90 lira.
Şu çok kadın şey gibi. Şu daha iyi. Ama aha bu daha güzel. Şuraya da benim resmimi koyarsın.
Buraya resim koyulmaz da.
Buraya resim koyuluyor.
Ya ben resim koymaya şey yapmam yani. Şu nasıl, bu daha güzel, hoşuma gitti ya.
Aa, şu.
Çabuk o taşı bana ver ya.
Bunu da sen al.
Ben ne yapacağım onu?
Ben ne bileyim kadın şey gibi diyorum da. O zaman ben bunu alıyorum.
<clears throat> Ha, o da. Burada her şey var abi. Böyle aklınıza gelebilecek her şey. Ama gelmişken benim şeyim yoktu. Telim, çırpıcım. Ondan alacağım. Bir tane bundan alayım. Silikon mu bu? Aynen, ucu silikonmuş. Bu sushi çubuğuymuş. Böyle sushi çubuğu mu olur? Şuna bak. Aluş abinizin boyu kadar. Aluş bunu nasıl tutacaksın? Nasıl yiyeceksin? Normal bizim evdeki sushi çubukları şunlardan. Bu ne?
Ya ben normalini de tutamıyorum zaten.
Evet de bu çok fazla.
Aha sushi.
Bak.
Ne kız bu, kürekli sushi mi?
Nasıl? Dekoratif herhalde. Şuna bak.
O böyle kadınlar kafasını saçına böyle geçiriyorlar, böyle çapraz duruyor arkadan.
O bu mu?
He, o olabilir. Çinli galiba.
Bak bu balonu dört kere. Buyur.
Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun sen?
Yaparım ben onu.
Ne istiyorsun?
Ben bir kere.
Hamburger yiyeceksin şimdi.
Aa öyle oturma her bulduğun yere.
Buz gibi de mi su onun içinde?
Evet. Hiç gibi.
Buz gibi. Beğenmedin mi?
Ben
Ama geçen geldiğimizde çok beğenmiştin.
babamın yanında mı?
Alara hamburgeri yemedi ama soğan halkasını sevdin mi Alara?
Hı.
Hmm.
Isır. Şuradan. Düşürürsün. Isır bir. Aşkım düşürürsün bir ısır. Şuradan. Tavuktan. Az çok ısır. Yiyecek mi?
Marul annem o marul. Nasıl dondurma yemek? Her yerini dondurma yapmışsın. Ben senin adını değiştiriyorum Alara. Artık senin adın bir dondurma canavarı. Gel.
Baba.
Babanınkinin de tadına bakmak ister misin? Baban da pinti gibi en ucundan veriyor küçücük. <laughs> Gel.
Gel.
Alara gel, bir oyun oynayacağız. Gel.
Oraya geleceğiz, gel bir.
Sence babanınki mi daha güzel, benimki mi?
Seni seviyorum.
Ha, beni seviyor.
Evet.
Benim deodorantım bitmişti. İşte bu var ya, bu mükemmel bir deodorant. O kadar güzel kokuyor ki. Ama bununla bu farklı mı ki? Benimki buydu. Ne farkı var? Aynen buydu. Bu daha açık pembe buydu. Ondan sonra yüz maskesi alalım. Şöyle bir tane de kuru şampuan aldım. Başka ne alsam? Yüz maskeleri burada. Ama şöyle hayvanlı falan olursa. Ay işte burada. Çok tatlı gördüm Alara'ya. Bakayım, evet. Kokonat ve papaya diyor. Başka neli varmış? Bu hayvanlı maskeler vardı. Burada var mı ki onlardan? Bir de şöylesi var. Ben bir hayvanlı maske istiyorum. <clears throat> Ben hep görüyorum böyle hayvanlı maske yapıyorlar yüzlerine. Onu Alara'ya yapmak istiyorum da. Başka bu neymiş? Ne ya? Olmadı iki tane bundan alacağım. Birini Alara'ya, birini kendime.
Aşkım annen aldı.
Aa, şunlardan alayım kendime de.
Bakalım gel. Onu bırak, onu bırak, annen aldı. Bırak, annen aldı.
Karpuzlu.
Kızım annen aldı, bırak onu be. Kendi şampuan aldı.
Kendime bir tane bundan. Bir de bundan aldık mı? Getir anneciğim. Getir sepeti. Şöyle karpuzlu. Tut annem. Şöyle onu sana aldım o maskeyi. Seninle bakım yapacağız evde.
Bu benim.
Evet.
Bu benim. Bu çiçeği de senin.
Yok, aloe veralı değil de.
Anne bu senin. Bu da benim.
Bir tane de şundan alacağım.
Al, istersen alabiliriz.
Ha, bir tane şeftalili alayım hadi.
Al.
Evet.
Ben de bir tane de ne yapıyorum?
Sana aldım zaten orada maske aşkım.
Nerede?
Al hadi bir tane de ondan al.
Makyaj mı? Bu makyaj mı? He?
Evet, yüz maskesi anneciğim. Koy. Ondan da koy. Gel.
Okey, oldu bu. Şimdi başka bir şey alalım.
Gel bakalım rujlara bakalım.
Ben hiç severim.
Glosslara.
Yüz alalım bir tane.
Güzel bir gloss bulursak ondan da alalım annem.
Ne? <laughs>
Bu ne?
Ya da bakalım. Benim alacağım bir deodorant yok. Bu ne?
Küvetimiz olsaydı bunu alırdık biliyor musun?
Anne versene bir.
Ne işe yarıyor bu?
Bunu atıyorsun böyle fık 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 fokurduyor, böyle oraya renk saçıyor köpük.
Ver. Anne versene bir.
Çok güzel. Hem de unicorn'u da ezilmiş bu.
Anne. Anne bir.
Anneciğim bu ezilmiş. Buna dokunma.
Bir tane ver anne.
Bak bakayım.
Bakayım.
Tamam.
Çıktı. Anne bisikletisi var.